Efendim, Almanya ibadethane, çocuk parkı, müze ve hayvanat bahçelerinin açılmasına yeşil ışık yaktı. İhtiyatlı adımlarla Covid on dokuz önlemlerini gevşetme kararı alan hükümet daha kapsamlı kararları altı Mayıs'ta açıklayacak ama bu arada dokuz Mayıs'tan itibaren de camilerimiz kapılarını cemaatine peyderpey de olsa açacak.
Die deutsche Autobahn. Auf keinen anderen Straßen der Welt darf man schneller fahren als hier.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, koronavirüs salgını ile mücadele önlemlerinin hafifletilmesini görüştüğü eyalet başbakanları ile çocuk parkları, ibadethaneler, müze ve hayvanat bahçelerinin açılması konusunda mutabakata vardı. Başbakan Merkel, video konferans yoluyla yapılan toplantı sonrasında basın toplantısı düzenledi. Almanya Başbakanı, salgının kontrol altına alınabilmesi için yirmi iki Mart'ta kararlaştırılan tedbirlere uyulması sayesinde virüsün hızla yayılmasının önlenebildiğini söyledi. Son haftalarda el birliği ile yürütülen salgın ile mücadelede başarı kaydedildiğine dikkat çeken Merkel, buna katkı sağlayan herkese ve yurttaşlara teşekkür etti. Merkel, belirlenen hijyen kurallarına uyulması halinde çocuk parkları, ibadethaneler, müze ve sergi salonlarının açılabileceğini söylerken, salgının yeniden ivme kazanmaması için ihtiyatlı olunması çağrısını yaptı. Koronavirüs enfeksiyonlarında artış olması halinde kısıtlamaların yeniden devreye sokulmak zorunda kalacağının altını çizen Merkel, futbol karşılaşmalarının başlaması ve kreşlerin açılması gibi daha kapsamlı kararların altı Mayıs'ta eyalet başbakanları ile yapacağı bir sonraki toplantıda ele alınacağını duyurdu. Seyahat kısıtlamalarının Avrupa içinde kaldırılması ve tatil yapma imkanı tanınması konusunda ise Merkel umut vermedi. Böyle bir konu şu anda gündemimizde yok değerlendirmesini aktaran Merkel, pek çok Avrupa ülkesinde katı koronavirüs önlemlerinin sürdüğüne dikkat çekti.
Evet, bu önlemler yavaş yavaş gevşetiliyor, inşallah iyi olur, hayırlı olur. Evet, devam.